Efendim merhabalar, Alsan'a işe hoş geldiniz. Ben Tayyar yarışık Saçan. Yine yeni bir programda ve çok değerli bir konukla karşınızdayım. Eğitmen Füsun Borlu. Füsun Hanımcığım hoş geldiniz. Hoş bulduk, çok teşekkür ederim. Öncelikle alanlarınızı bir öğreneyim mi? Hangi alanlarda e, eğitmen olarak görev alıyorsunuz? Sonrasında da uzun uzun sohbeti bulacak tamam, sizinle. Tamam, tabii çok teşekkür ederim. Ben aslında iş teknolojileri, daha Hı. doğrusu halk tarafından daha bilinen haliyle bilgi işlemde. E, 25 seneye yakın bir e, kariyerim var. Ama yanı sıra eğitmenlik de yapıyorum. Bir de üçüncü bir şapka olarak da kariyer e, koçluğu ve mentorluk yapıyorum. Boş zamanınız kalıyor mu? <gülüyor> <gülüyor> Çok az kalıyor gerçekten. Çok az kalıyor Çok değil az mi? Az kalıyor. Gelecek de bir gün gelecek diyorlardı. O gelecek, bu gelecek mi? Galiba bu gelecek. Yoksa hala gelecek mi? Yok daha gelecek. Daha, daha gelecek, gelecek mi? Çünkü öyle bir şey ki tıpkı ilaç sektöründe olduğu gibi parça parça bize veriyorlar hep bu geleceği. Aslında bir sürü şey çoktan icat edilmiş durumda. Hı. Ama ekonomik ömürler tamamlandıkça o icatlar Yavaş yavaş önümüze geliyor. Şöyle bir e, şehir efsanesi var bu akıllı telefonlara geçtiğimiz hani ekranların evet. oynadığı büyüttüğümüz av dediğimiz hikaye için söylüyorlar. İnsanoğlunun aslında zekası hı hı. henüz bunu keşfetmeye ve buna hazır değildi o çok çok bir instağlı. şey oldu ama ne oldu? <laughs> evet ama ne oldu ne keşke dünyasında? keşke da. bilsek onu. Ama şöyle bir şey oldu tabii ki. Esas altyapılar yani olması gereken e, icatlar diyeyim. Mesela bu biz görmüyoruz ama şu an etrafımızda e, bir A e, ağ var, internet ağı var, network ağı var. Telefonlarımızın birbirle konuşması, şu an telefonumuza sinyaller gelmesi o altyapılardan sonra bazı konuların öne açıldı. Koşa koşa gitmeye başladı teknoloji tabii ki. Ürkütmüyor ee, biraz... Ama. Yani tabii benim hep işim teknoloji olduğu için benim çok hoşuma gidiyor. Ama ürkütmüyor mu derseniz özellikle yapay zeka konusunda ürktüğümü söylemem gerekiyor. İşimin, işimin bir parçası yapay zeka benim. Ee, ona rağmen ürktüğümü söyleyebilirim. Acaba canavar mı yaratıyoruz diye. <laughs> Yaratıyor muyuz? Bilmiyorum. Bunun cevabı sizde çünkü. Evet doğru. Şimdi her şey niyetle ilgilidir ya biliyorsunuz. Yani ihtiyacı gider mi? Siz ki iyi niyetle söylemem. yapıyorsunuz da bir süre sonra mesela kontrolden çıkabilir mi? Gerçekten hayatımızı o düzenlemeye başlamış çünkü biz onu şimdi niye icat ediyoruz? Bizim hayatımızı kolaylaştırsın kolay ve düzenlesin diye. Evet. Bir evet. süre sonra. Bize müdahale etmeye başlar mı? Yani o bilim kurgularda seyrettiğimiz evet. korkunç tablo ortaya çıkabilir mi? Ee, önceden seyrettiğimiz bütün bilim kurgulardaki şeyler yavaş yavaş hayatımıza girmedi mi sizce? Bir tek jetkilleri biliyorsunuz. Oradaki hani arabalar böyle havalarda uçuyor. Daha orada onlar mı? da gelmedi. Onlarla da ilgili şu dronlar <laughs> falan var şimdi. Evet evet ama geliyor gördüğünüz gibi. Evet, deniyorlar kadar. yavaş yavaş. Dolayısıyla biz görür müyüz bilmiyorum ama gelecek konusunda her şey mümkün. Şimdi Japonlarla ilgili yine bir şehir efsanesi var. E, ya şehir efsanesi değil, tabii adamlar çünkü bunun temelinde insanoğlu çalışmasın. Ya Hı -hı. bunun yeryüzündeki ömrü 70-75 yıl. Allah biraz daha uzun verirse 80'lere çıkıyor. Bizim yapacağımız yani etten kemikten yaratılmış Adem yapacağını robotlar yapsın hmm. insan onu yesin, içsin, geçsin. Hmm. bu üç günlük dünyada durumu var gerçekten ona mı gidiyoruz? Çünkü ona robotlar gidiyorlar. da o kadar hayatımıza girdi ki. Evet evet çok fazlasıyla girdi. Hatta geçenlerde gördüm bir tane robotun mimikleri falan ayırt etmek mümkün değil. Yine Japon şeyiyle yapmışlar yüz hatlarıyla yapmışlar hiç mümkün değil. Ayırt edemezsiniz. Japonlar intikam mı alıyorlar? Bilmiyorum <laughs> aslında Japonlar çok da çalışkanlar. Çok biliyorsunuz. çalışkanlar. Ama. Tabii Tabii şöyle bir durum söz konusu yetişmek eğitim vesaire çok uzun çok meşakkatli belki onu hani elimine edecek çünkü bir noktaya gelmemiz hepimizin 20-25 senemizi alıyor öyle değil mi doğduktan Doğru. sonra eğitimlerle. Bir... O 25 sene kayıp olarak düşünülebilir yani belki Japonlar öyle düşünmüşlerdir diye düşünüyorum. Bu elimizdeki telefonların gidişatı nedir? O gidişat çok acayip çok kötü yıllar hayatımızda evet. ne olacak? Evet çok kötü girdi. Ben çok yakında yani yine e, hani icatları takip ederken evet. görüyorum artık böyle bizim vücudumuzda falan olacak herhalde gözümüzle bir, bir şeylere dokunacağız. Gözümüzün gördüğü ama mesela ben sizinle konuşurken bir yandan telefona bakacağım oradan mesajlarımı okuyacağım. E, belki oradan annemi ara diyeceğim. Robot, robotik insan mı oluyoruz? Bence o çoktan olmadık mı sizce? Ya bilmiyorum ki o kadar karıştık ki. <laughs> çok karıştık. Yani, biz mi onların hayatındayız, onlar mı bizim hayatımızda Kesinlikle. noktasında gerçekten araftayım Kesinlikle. Yani bir karar veremiyorum çünkü her şey o kadar hızla hayatımız kolaylık güzel hani. Evet. Ama ne bu nereye kadar? Bu nereye kadar? İşte bu çok büyük insanın vermesi gereken bir soru belki de ama. Ben şu an kontrolümüzden çıktığını düşünüyorum. Yani hani her icat çok büyük bir şeyle karşılanıyor. Hani kucağımızı açıyoruz. Ne kadar güzel hayatımız ne kadar kolaylaştı vesaire diye. Ee, hangi noktada duracağımızı bilmiyoruz ki. Eğitim verdiğiniz arkadaşlar da böyle meraklar mı hocam ne oluyor <laughs> ya? De, yani de. yani <laughs> hani, tamam biz hani tabii bir de bu yeti meselesi. Mesela icat etmek bir şeyi yoktan o, var çok, etmeye çalışmak hani çok. bildiğimiz şey bu tanrıya özgü bir durum evet, ee, yoktan evet. var etme evet, durumu evet, evet. ama bir şeyi olmayan bir şeyi yapmak insan zekasıyla Hı -hı. sonra düşünüp diyorsun ki ya bende de var akıl ama ben niye yapmıyorum niye bunu? Niye kullanamıyorum? Evet bu tabii yani. ben benim kişisel fikrim eğitiminde içinde olduğum Hı. için eğitim yapısıyla ilgili şablonlarla büyüyorsak yani şablonlarla eğitimimizi tamamlıyorsak düşünce yapımız çok gelişmiyor. Ama yaratıcılığın içinde olduğu eğitim olduğu zaman işte bu icatları yapan insanların daha çok baktığımız eğitimlerinde bunu görüyoruz. Yaratıcılık üzerine işte anne baba onları çok hani öyle yönlendirmiş ya da. Bazen tabii ki çok güzel akıllar oluyor. O akıllar yaratılıştan gelermiş. Onda yapacak bir şeyimiz yok. Yoksa her anne baba kendi çocuğumuz. Bilseydi sıfırsız. şuralara geleceğimizi. Evet. icat eder miydi telefonu? Bilmiyorum herhalde etmem. <laughs> Çünkü o sadece karısına geç geleceğim demek <laughs> için. <işte. gülüyor> güzel. <gülüyor> Öyle icat etmiş. Ee, geleceği nasıl görüyorsunuz? Ee, geleceği. Yani Şu anı yaşıyoruz zaten. Şu anı yaşıyoruz i̇şte biraz zaten. Biraz önce dediniz ya aslında bazı şeyler hazır. Hı hı. Ama biz hazır olmadığımız için de hani parça parça şimdi eldekiyle bir oyalansınlar durumu var. Evet. evet. Neler bekliyor bizi? Ee, aslında hayatımız daha da kolaylaşacak büyük ihtimalle. Ama sizin söylediğiniz gibi tehditler de karşımıza çıkacak. Bir dizi var ismini söylemek istemiyorum ama hepimiz seyrediyoruzdur. O dizide gördüğümüz her şey parça parça karşımıza çıkıyor yabancı bir dizi. Onların hepsi karşımıza çıkıyor. Onları seyrederken de diyorum ki ha bu icat yapılmış demek gibi kenarda bekliyor. Bizi hazırlıyor bu diziler işte filmler vesaire diyorum. Yani hayatımız kolaylaşacak gerçekten. Sizi de ürkütüyor mu bir eğitimci olarak? Ee, şöyle ürkütüyor. Yarın bir gün e, ben eğitim veremezsem benim yerime robotlar verirse diye ürküyorum. İcat etmeyin öyle bir robotu. Evet o edenler ediyordu. <gülüyor> Keşke <gülüyor> ben o kadar akıllı olsam öyle da icatlar bulunsam. Eğitim verdiklerinize olsam. o kısmı es geçin. <gülüyor> <gülüyor> Şöyle şimdi eğitim vermek o kadar çift taraflı ki bu korkum o yüzden yüksek. Çünkü e, karşımızdaki kişiler bir şeyler öğreniyorlar ama eğitmen olarak da aldığımız tatminler var tabii ki. E, o tatminleri ben değil de bir robot almayacaktır. Duygulayacaktır olmayacak çünkü. Dolayısıyla hiç istemiyorum en kaybetmek istemediğim şey e, bu işimi, eğitimcilik işimi kaybetmek. Robotlara geri kalın her şey ufak ufak gidebilir robotlara. İçinde olduğunuz bir şeyi günlük hayatınıza ne kadar alıyorsunuz? Ee, i̇şte mi kalıyor bazı şeyler? Aslında yani, çok çünkü neden hava. benimle aynı kuşkuları taşıyorsunuz? Sizde de böyle bir korku evet. var doğal <laughs> olarak. E, siz bir de e, bizden bir tık daha ileride gördüğünüz için bu işi mesela Kesinlikle günlük olur. yaşantınız daha ne kadar stabil? Hı -hı. Siz ne kadar uzak duruyorsunuz bundan? Çok uzak durduğum söylenemez. Çünkü mesela evde e, diyelim ki hani son teknoloji, her şeyin son teknoloji olmasını istiyorum. E, onların artısına eksisine çok bakmıyorum. Eşim de bilgisayar mühendisi Allah'tan. E, biz hani en son ne gerekiyorsa mesela internetimiz bizim evde hiçbir zaman kesil ya da herhangi bir odanın köşesinde azalması mümkün değil çünkü ona uygun olarak bütün son teknolojik aletleri kullanıyoruz vesaire. Dolayısıyla dışarı çıkamıyorum e, ee, içindeyim ama tabii ki bunun geleceğini göremiyorum. Keşke diyorum ya o kadar akıllı olabilsem de görebilsem gelecekte neler olabilecek. Kendimizi de korurum, çocukları da korurum. Ee, ama şu an itibariyle sadece bize sunulan kadarını kendi aklım, kendi birikimim kadarıyla hani artısını eksisini görebiliyorum Tayyar Beyciğim. Yani Vallahi bilmiyorum ki. Ya. Hep diyorum ya aklım böyle karışık. Bilim kurgu filmlerini seyredip hayatıma girdikleri evet. sürece de bir taraftan geleceği de merak ediyorum Hı -hı. aslında. Hı -hı. Yani madem ki işler buraya kadar geldi. Evet. E, evet. Işte i̇nsanoğlu e, cilalı taş devrinden Hı -hı. yontma devirden oradan buradan şey, falan ya. şimdi buralarda evet. bu işler. E, bir taraftan da aa bak Mısırlılar duvara şunu çizmişler. Ya bu adamlar bunu kullanıyorlarmış. Evet, evet. Düşüncesi bile ürkütüyor. Hakikaten evet. kullanıyorlar mıydı? Evet. Yani vardı da mı ee, acaba bizde evet. mi öyle olacağız? Hani yarın öbür gün kazacaklar ya, bak bunlar da böyle bir telefon kullanıyor. Evet. Ha medeniyetsizler <laughs> mi diyecekler bize yani acaba? Olabilir biliyor musunuz? Çünkü sizin de biraz önce de konuştuk ya yayın öncesinde. Acaba bir devri daimi var? Yine bir cilalı taş devrine döneceğiz tekrar. Ben tekrar öyle bir şey mi mi bekliyorum. Olacağız? Yani o taşlı sopalı savaşlar dönemini bekliyorum çünkü dediğim gibi bir şeyin sonu olmalı evet. ki. Tekrar bir, bir bir döngü var. Eğer öyleyse gerçekten o piramitlerin falan altında ben de bilir kişi gibi konuşmak <laughs> istemiyorum ama e, sizin söylediğiniz şey çok mantıklı geldi gerçekten. Belki de bulacağız onları. Çünkü o piramitlerin yapımında bile bir sürü belgesel izliyoruz ya akıl sır ermiyor. Nasıl o koca koca taşları insan gücüyle koymuşlar üst üste vesaire gibi. Yani e, olabilir. Sizin söylediğiniz şey çok mantıklı. Peki. Siz kendinize ne kadar zaman ayırıyorsunuz bütün bunların içinde? Yani um, yine sade insan kalmak adına. Evet. Hani bizim o bir şeyimiz var ya Türk kahvesi modumuz var. ya, evet, Hiçbir evet, şey evet. karışmasın. Telvisi ağzımıza gelsin, Aa, acısı doğru. yaksın durumumuz var ya. Hı hı. Bu kadar yoğunluğun, bu kadar teknolojinin bir taraftan sürekli eşiniz de doğal olarak burada olunca hani ne kadar dışında, hı hı. Ya bir adım bile olsa. Bana e, oluyor, oluyor oluyor. Şöyle yapıyorum prensip olarak akşam 9 itibariyle artık tamamen kendime dönüyorum. Dış dünyaya kapatıyorsunuz Kapatıyorum. Her şey. Hatta telefonlarıma bile bakmıyorum desem inanır mısınız? Bütün ailem akrabalarım bilirler 9'dan sonra bana ulaşmalarının imkansız olduğunu. Sesi kapatılır şarja konur ama başka bambaşka bir odada. Ee, onun dışında işte hani ritüellerimiz oluyor eşimle. Çünkü hayatı da bir şekilde deşarj olarak sürdürmemiz gerekiyor. Teknolojinin içindeyken gerçekten çok ciddi ciddi hani bütün işler de öyle gerçi. Günlerimiz stresle geçiyor, problem çözmekle geçiyor. Ee, o çay içtiğimiz, kahve içtiğimiz zamanlarımız, çok değerli baş başa sohbet ettiğimiz, film seyrediyoruz. Seyrettiğimiz filmler hep bilim kurgu değil ama romantik komedi de seyretmiyoruz. Onu söyle itiraf <laughs> edebilirim gerçekten. <laughs> Böyle şey hani e, akıl konmuş e, filmler çok hoşunuza gidiyor. Onları seyretmekten hoşlanıyoruz. Bir de kedilerimiz var. Ha, yani dokuzdan sonra kedilerimizle onlar birlikte. Onlar robot değil değil mi? Değil şey onlar gerçek. gerçekler <laughs> çok gerçekler çok tırmalayanlar. Eğitmenlik çok değerli bir iş tabii ki. Teşekkür yani, ederim evet. E, sadece eğitmen olarak sizi anmak hı hı. size yeterli geliyor mu yaptıklarınızın içinde? E, yani çok bak. Evet. Yine o altını bir kez daha insanlar yanlış anlamasınlar. Hı hı. Tek başına gerçekten çok kuvvetli bir e, bir şey öğretmek, evet, insanlara evet, evet. bir şey katmak çok önemli ama e, o kadar donanıma sahip e, ve e, kendine bu kadar yetiştirmiş ve evet, yetiştiren bir insan yetiş. için sadece evet. eğitimci demek yeterli olur mu? Ya ee, size ya bir tanımlasanıza bana Füsun Hanım'ı tamam. desen mesela siz nasıl anlatırsınız? Şöyle aslında üç şapkası var e, Füsun'un bir tanesi hadi 4 5 6 aslında hani eş, arkadaş, çocuk falan onları hep tamamen atıyorum. Ee, ama iş hayatında üç şapkas var. Bir tanesi bilgi işlem sektöründe üst düzey yönetici. İkinci şapkam eğitimcilik şapkam. Üçüncüsü de dediğim gibi kariyer koçluğu ve mentorluk. Bunun içinde çok çünkü sertifikalar, eğitimler vesaireden sonra elde edilebilen bir şapka diyeyim size. Ee, ama Maslow'un hani ihtiyaçlar piramidi vardır. İşte ilk önce e, yaşamsal ihtiyaçlar giderilir, sonra toplum tarafından tanınmak, kabul edilmek falan. En üstte, en en üstte kendini gerçekleştirme hissi vardır insanların. E, bunu hissettikleri anda mutlu hissederler ya, işte ben o hissi eğitimcilikte alıyorum. O yüzden çok gurur duyuyorum e, o eğitimcilikle. O zaman küçücük bir ders verelim mi? Nasıl olacak Tabii. bu iş? Bu piramidi nasıl kuracağız? bu bu şöyle Yani özellikle de genç kardeşlerim şimdi onların tabii hayatla ilgili çok beklentileri çok var. Çok beklenti ama hepsi <laughs> gelecekte işte iyi bir kariyer ve iş sahibi olmak evet, istiyorlar. Bir evet. üçgen kuralım mı onlara? Neler kuralım, yapsınlar, nasıl hemen nasıl yürüsünler? Evet. Şimdi benim en çok gözlemlediğim danışanlarımdan gördüğüm şey şu ki ortada moda olan hangi meslek varsa ona yöneliyorlar. Oysaki moda değil insanın mutlu olacağı. Çünkü biz işte hani 4 sene, 5 sene üniversitede okuyoruz belli bir mesleğe edinmek için. Ama 25 sene, 30 sene, 40 sene, 50 sene çalışıyoruz. Hiçbir moda meslek moda olarak kalmıyor. Dolayısıyla nerede mutluysak burada benim küçük bir e, şeyim var nasıl diyeyim öğrenilmiş dersim var bunu paylaş hep paylaşırım tamam. danışanlarımla e, bizi seyredenlerle de paylaşmak isterim. Ben e, bilgisayar üzerine okudum tabii ki mezun olunca yazılımcı olacağım şu anki hani en gözlem mesleklerden bir tanesi tabii ki yazılımcı olacaktım ne olacaktım diye düşünüyorum. Başladım yazılımcılığa 6 ay sonra yöneticim geldi bana dedi ki Füsun çok güzel yazıyorsun tamam kodlarında hiçbir sıkıntı yok. Ama dedi arkadaşlarını çok meşgul ediyormuşsun sen. Aa dedim şaşırdım neden öyle? Çünkü hani ben çok daha iletişim seven dışa dönük bir profilim. dolayısıyla da hani konuşmayı çok çok seviyorum. Hem konuşmanın olduğu hem de teknolojinin olduğu başka bir rol mü bulalım sana gibi. Çünkü arkadaşlarım daha doğrusu yazılım yaparken biraz konsantre olmak gerekiyor vesaire. İnsanların dikkatini dağıttığımı söylemiş arkadaşlarım. Ondan sonra çok farklı farklı alanlarında görev almaya başladım teknolojinin içinde Kariyer iletişim olan. Kariyer koşulunu tercih etmenizin sebeplerinden biri de bu mu? Kesinlikle bu olabilir. Düşünmemiştim ama yine ben de ikinci bir kapı açtınız düşünme <laughs> konusunda. Gerçekten bu olabilir. Çünkü o zaman dediğim gibi trend olan yazılımcılıkta. Şu anda trend gerçi ama. Ama ben benim mutlu olacağım şey yine teknik konuların içerisinde ama biraz daha böyle hani e, iletişimimin yoğun olduğu bir roldü. E, mesela proje yönetimi şu anki aslında benim kariyerim proje yönetimi üzerine. E, ve geçen hafta aslında size bunu söylemeyecektim ama şimdi konu konuyu açınca söyledim bir ödül aldım. Aa ne güzel. Evet proje Tebrik yönetimi ederim. lideri, dünya proje yönetimi lideri ödülünü aldım. Riyad'a gittim. Riyad'da yapılmıştı bu hı hı. şey. E, ödül töreni. E, onu da aldım koydum. Yani kariyerimin proje yönetimi tarafı teknik proje yönetimi tarafı bir, bir yerde duruyor. Bu proje yönetimiyle ilgili eğitimcilik dediğiniz zaman ben havalarda uçuyorum. Şimdi arkadaşlarıma da aynı şeyi söyleyeceğim. E, aslında bu Japonların yine bugün ne kadar Japonlardan bahsediyor. Ama nereye elimizi atsak bir Onlar şekilde kapağı o tarafa Bu <laughs> Adamları da takdir ediyorum. Yani e, bu konuda bir yol izleyeceğimiz zaman ibrenin onlara dönüyor olması evet, ne kadar başarılı evet. olduklarını gösteriyor. Her konuda dönüyor ve onların yine çok takdir ettiğim bir şeyler var. İki gayi, hayatımın amacı nedir? Ben sabahları ne için uyanıyorum? Ne yaparsam mutlu olurum, ne yaparsam dünyaya faydam olur, ne yaparsam para kazanırım. Ama ben Instagram'a bakarsam bizde de böyle şeyler var. Ee, yaşam sürenler var da ben o yaşayan arkadaşları göremiyorum. Bilmiyorum. Hep sadece o mecrada <laughs> görüyorum onları. Bugün <laughs> güne şöyle uyandım yavaş <laughs> evet, yavaş. Evet o çok güzel ne kadar güzel. Ben de o şeyi yaşamak istiyorum ama yani yapmıyoruz. Yani o paylaşımlarla kendimizi aldatıyoruz. Muhtemelen. Kendimizi aldatıyoruz. Belki birazcık hani ne bileyim etrafa da birazcık hani görüntü. Ritim. Ben şunu sorgularım kendimde. Benim doğumum sebepsiz değil. Ben buraya niye geldim? Hı hı, çok doğru. Yani bana ihtiyacı yok çok ki, yüce yaratıcının. O kadar kudreti var ki yani koca kainat, 80 milyar, 8 milyar insan, hı. göller, dağlar, kayalar, taşlar beni niye gönderdi? Mutlaka Benden bir amacı var Yani mi? benim kılacağım namazın edeceğim duanın ya da çekeceğim tesbihi onun ihtiyacı yok. Hı hı. Niye buradayım? İşte ben niye bunun buradayım? Japon versiyonu iki gayı aslında. Ee, hem hani ben ne katabilirim bu dünyaya? Bir taraftan da tabii ki hayatı sürdürmek için işin maddesel kısmı da var. Nasıl para kazanırım? İşte bunların hepsinin kesiştiği bir nokta, bir kümelerin kesişme noktası oluyor. İşte onu buldukları anda çok mutlu oluyor insanlar. Daha çok kimler geliyor? Yani bir sizle beraber bir program yapalım. Hı. Yani iş adamları ne bileyim sanatçılar, gazeteciler kimler Hı. var ağırlıklı meslek gruplarında? Meslek gruplarında daha çok bilgi işlemciler var. var. Ben tabii bir de sosyal sorumluluk olarak düşünerek bilgi işlemde kadınların sayısının artmasını çok Hı. hedefliyorum. Çünkü çok teknik bir iş olarak görülüp biraz uzak duruluyor. Bu sebeple kariyer koçluğu yaptığım üniversite öğrencilerim de var tamamen bilabeden. Ee, ya da işte yeni başlamış şeyine ne derler kariyerine onu nasıl geliştirebiliriz mutlu mu değil mi diye yaptığım e, arkadaşlarım danışanlarım var açıkçası. Dolayısıyla aslında benim sektörüme baktığımızda bilgi işlem sektöründekilere kariyer koçluğu vermen mantıklı. Çünkü şöyle e, benim kariyerim bilgi işlem üzerine. Ha eğitmen arkadaşlarıma da verdiğim zamanlar oluyor. Eğitim sektöründeki kişilere de. Ama şimdi kalkıp ben mesela yaşam koçluğu yapamam ne haddime. Benim çok uzman olduğumu düşündüğüm şey kariyerim. Çünkü kendi kariyerimi düzgün yönettim. Bu da bende bir şeyler öğretti. Öğre, öğret, öğrendiklerimi öğretmek istiyorum. Daha doğrusu o konuda yol göstermek istiyorum. Balık tutmasını öğretmek istiyorum. İşinizin e, mutlaka kendi içindeki becerisi ve yetileri çok fazla. Bir taraftan da baktığımda e, bunu e, topluma tehdit olarak çeviren bir kadro da var. Çok yetenekliler. Hı hı. E, gerçekten büyük yetenekleri var hı hı. ama e, hani arka bahçe dediğiniz yerde o kara yüzde de bir grup var tabii var tabii neden tabii. yani Illegality'yi çok mu, insanoğlu çok mu seviyor? Gerçi merak ediyoruz da o doğa, benim gibi bir şey bak tane soru var mesela o mudur bu mudur. Bu işi evet. yapan adamlar neyi merak ediyorlar? Evet evet keşke bütün sorularınıza cevap verebilsem ben de ama e, büyük ihtimalle hani bu e, bazı kişiler kuralları çok sevmiyorlar ve kurallara karşı gelmek istiyorlar ya aslında kurallar dediğimiz şeyler de bizlerin hayatını yönetmek için hani ortaya koymuş bir yönetişim. E, dolayısıyla bu birileri bizi yönetmesin, birileri bize kurallar koymasın, istediğimiz gibi yaşayalım bakış açısı olabilir. Ama onun dışında o kara tarafta dediğiniz kişiler mesela bu hackerlar, bilgisayarları hmm. hackleyenler karşında para alıyorlar. İnsanlara biliyorsunuz fidye ödeyin diyorlar şirketleri hackledikleri zaman. O da bir ticaret mi? E tabii o da bir ticaret. Çünkü bundan dolayı Ekonomi. korkuyorum diyorum. Yani hmm. bunun... E, Siyah ve beyaz durumu var ya işte o siyah evet. tarafı da çok korkutuyor. Ama siyah durum yani siyah tarafı da tabii çok korkutmalı zaten. E, ama şirketler de yavaş yavaş o siyahlardan beyazlara dönüş şöyle Hı. yapmaya çalışıyorlar. Çok başarılı bir hacker hacker mesela kendilerine heklemiş hemen onu işe alıyorlar gel bizim Biz çalış diye. Evet evet. Bu arada e, siber saldırı meselesi biliyorsunuz Hı. son birkaç yıldır e, artık hani karasal savaşlardan daha fazla devletlerin de özellikle devlet tarihleri üzerinden ve Kendilerini koruması açısından evet. da bu anlamda çok donanımlı elemanlarla çok, çok. E, bir siber ordu kurma evet. e, durumları var. Çok çok ihtiyacımız var gerçekten. Özellikle pandemiden sonra Hı. artık her şeyimiz yani yüz yüze toplantılar, yüz yüze hiçbir aktivite yok neredeyse. Şimdi yavaş yavaş başladı gerçi. Ama o iki senede gördük ki aslında o bilgi işlem e, dediğim şey, e, bütün uygulamalar, yazılımlar, Bilgisayarların kendileri aslında bizim hayatımızın tam ortasında ve onlara bir şey olduğu zaman hayat yürümüyor neredeyse. Düşünsenize işte ben hiçbir toplantıya katılamazsam. WhatsApp 10 dakika çöküyor. Aa, deli misiniz? M millet Hem nasıl? çıldırıyor. Hem nasıl? Yazacak yer arıyorlar. Durdu ne oldu, mu? Aynen, oldu falan diye. Yani hayatımızın ortasında hani dediniz Bir gün çökerse ya. ne oluruz? Valla bir gün çökerse ben çok zorlanacağımızı düşünüyorum. Çünkü her şey düşünsenize paralarımız da Bankalar her, her şey, şey her şey sanal, her şey sanal gidiyor. Benim elime sıcak para hiç değmiyor ki, her şey bankadan yürüyor biliyorsunuz. Peki bunların güvenliği neyle sağlanacak? İşte bugün siz uğraşıyorsunuz, için... bir şeyler yapıyorsunuz, bir Hı -hı. duvarlar yapıyorsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz. Evet, Ama evet. E, belki de sizin yetiştirdiğiniz, sizin eğitim verdiğiniz biri sizin yaptığınız yapıyı e, zedelemeye ya da hasar vermeye çalışıyor. Tabii. Ama mesela siz eğitimci olarak tabii hani bunun ağzını, B'sini, Z'sine kadar biliyorsunuz. Hı -hı. Tedbirin tedbiri mi? Ee, şöyle aslında bu bir bambaşka bir uzmanlık alanı. Ee, bu güvenlikle ilgili eğitim vermiyorum ben tamamen başka bir şey ama içinde olduğum için söyleyebilirim. Ee, evet tedbirin tedbiri. Yapacak bir şey yok. Yani hani... E, şimdi ekonomiyi de düşününce hani bir ekonomik e, koridor açılmış oluyor ya bu şekilde Hı -hı. o siyah kısımda. Ee, ne yapacak ne var? Birçok konu yani hani birçok şey böyle. Biraz önce güzel bir şey söylediniz. Her iş alanında bana göre ee, kadınların artık erkeklerden çok hı. farkı kalmadı. Evet. Ee, ve eşit iş konusunda da buna taraftarım. Özellikle hanımların hı hı. her işin içinde olmasına taraftarım. Evet. Senelerce bunun kavgasını futbol maçlarının tribünler için verdim. Hı. Kadın tribünleri açın. Küfürü ancak böyle engellersiniz hı. ya da futboldaki şiddeti böyle engellersiniz diye. Hanımlar bu işin içinde doğrularsa bu kara e, bölüm azalır mı? <laughs> Yoksa hanımlardan da oraya kayar olur mu? Çünkü tabii, dedi, işin içinde ekonomisi var ya. İşin ekonomisi var ekonomisi ama ben de şöyle ve Çok ciddi ekonomisi tabii, var. Tabii tabii çok ciddi ekonomisi var. Ben aslında kadın erkek diye ayırma taraftarı hiç değilim. Hani söylüyorum kadınların daha çok ama liyakat çok önemli ya. Yani bir işi yaparken kadın mısınız erkek misinizden ziyade iyi yapabiliyor musunuz yapamıyor musunuz o önemli. E ee, tabii kadınların çok olmasını isteriz. Ee, ne kadar çok kadın e, ekonominin içinde yer alırsa kendisi için de toplum için de çok faydalı olur. Ona bir şey söylemiyorum. Ee, ancak aslında bu tür işlerde liyakat hani düzgün doğru yapabilmek çok önemli. Şimdi biz karı koca şunu düşünüyoruz. Bana diyor ki yeter 40 yıldır bu mesleğin içindesin. <laughs> hani e, yoruldun, sıkıldın. E, hayaldir yani. Böyle bir küçük kasabaya gidelim. Ah hepimizin e, hayali. Bir yer bulalım. Dünyadan evet. uzak durum var. Karı koca böyle hayalleriniz var mı? Var var. var yani Bu olmaz laptopları var. atalım. Hani şu telefondan kurtulalım. Biz gidelim. Öyle değil ama bizim <laughs> hayallerimiz şöyle. E, diyoruz ki... Biz. Bal balığı yine <gülüyor> <gülüyor> Yemeği robot tutsun. Yemeği robot yapsın. Zaten mutfak robotu diye bir şey var ne? ya biliyorsunuz. E şimdi çeyrek çıktı. Bu, <laughs> evi süpüren Evet evet onları da çıktı. robot diyoruz. Doğru. Ee, ...şöyle bir hayalimiz var. Gerçekten bize pandemi sırasında uzaktan çalıştık. Bodrum'da e, çalıştık. E, o bizim ideal hayatımızdı. <laughs> ama laptopsuz değil. İnternet olmadan -mm, mümkün değil yani. Yaşayamayız diye düşünüyorum. Gerçi insan her şeye alışıyor. Ayrı mevzu. Bir de şu an çok aktif iş hayatında olduğumuz için internet çok hani bizim için önemli. E, ama bizim hayalimiz uzakta olup ama bütün her şeyi... E devam ediyor yani teknolojik rahatlığımızın devam ettiği bir ortam istiyoruz. Dünyada bu işe en fazla e, ilgi duyanlar Hindistanlılar diye bir şey var. Doğru mu? Doğru doğru. Bunlar yani Hintliler dünyada en çok gerçi tabii Onun şeyle ilgili. Ondan söyleyeyim İstanbul'da iş yapan bir arkadaşım var. Evet. E, Londra'da okudu. Aha. Sonra burada işte bu cep telefonlarına falan programlar yapıyorlar. Ya delirdim diye, diyor ki iş yeri falan açmadım dedi. Okulda dedi, Uzaktan, iki iki arkadaşım var dedi, <laughs> bir tane de Pakistan'da galiba. E evet, dedi nasıl oluyor? Ya yani işi ben alıyorum. Hı -hı. O i̇ş böyle mi yapıyoruz aynen, dedi aynen. onlar. Böyle mi hakikaten? Böyle böyle. E, Hintlilerin gerçekten dünyada bir yaygın olarak IT bilgi işlem sektöründe şeyleri var, e, ağırlıkları var. O zaman Japonlara boşuna pay veriyoruz. <laughs> <laughs> Ama şöyle onların nüfusları da çok olduğu için. Bir de şöyle bir çalışma da söz konusu oluyor. Yani hani e, uzaktan yani Hindistan'da yaşamaya devam ediyorlar. Sizin arkadaşınız gibi İngiltere'de projeler yapılıyor, ürünler üretiliyor. Ama üretilirken aslında daha doğrusu dizaynı orada yapılıyor. Mesela e, telefonlar için Apple'de. Apple için de aynı şey söz konusu. Dizayn Amerika'da yapılıyor. Ama işin üretime geçme kısmı uzak, vesaire doğu. uzak doğuda yapılıyor. Aynı şekilde Hintlilerin de bu programcılık anlamında çok güzel eğitimleri var. Ee, i̇nsanların hani kendilerine daha iyi bir noktaya getirmek için eğitime çok önem veriyorlar. Ve özellikle teknoloji eğitimine çok önem veriyorlar. Çok takdir ettiğim bir Bizim topluluk. Asıl. Biz... De e, yani şu son dönem tabii biraz kayıplarımız oldu yurt dışına giden çok hani kıymetli beyinlerimiz oluyor maalesef. Bizde de var bu konu yani buna e, önem veriliyor ama ben daha çok hani Nasıl hızlıca para kazanırım? İşte ne bileyim hani Instagram fenomeni olayım. Alıyorum. Evet. Biz nasıl para kazanırız ama? Sanki bakıyoruz. öyle. Peki onlar niye bakmıyorlar? Yani onlar için de para aslında. Bu onlar iş. Için de Ama onlar da öncelik para değil. Niye? Ya çok yani mu rahatlar. Onların, yani rahat olduklarını zannetmiyorum. Hayat kuşlarını falan gördüğünüz zaman belgesellerde hiç de rahat değil aslında bakarsanız. Ee, ama bu bir vizyon meselesi diye düşünüyorum. Yani Bizde eksik olan mı? E, eksik diyemem. Bizde de çok güzel şeyler yapılıyor. Mesela bu bizim e-devlet uygulamamız falan yani yok. Dünyada çok az yerde var. Ben çok takdir ediyorum. Bu da bir vizyon gerektirir çünkü. Ee, bizde de vizyon var da aslında yeterli sayıda genç de var. Bir şey herhalde e, atalet mi var? Bir adım atma eksikliği mi Biraz var? Biraz özendirmek lazım çocuklara. Ben, bu özendir şey. i̇şte o yüzden çok böyle ortalarda gözükmek lazım. Teknoloji şöyle güzel, böyle güzel işte falan demek için. Ama ben bir yandan şunu da düşünüyorum. Ee, annem ee, 76 yaşında elinden telefonu inmiyor. Instagram'dan bir şey post ediyor, WhatsApp'tan başkalarına. Oradan <laughs> da bu tarafa. Yani hani e, herkes aslında teknoloji şu anda. Evet. Bir tek onun arka planında çalışmayı kabullenmemiz lazım. Tabii hepimiz çözdük. Hepimiz çözdük. Hepimiz çözdük çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Ben ne de kadar çok keyifli bir sohbet ederim, oldu. Davetiniz Efendim sana bugün sonuna geldik. Başka bir programda bir başka konukla yeniden karşınızda olacağım. Alasman.